Ali Yerlikaya kent genelinde koronavirüse karşı alınan tedbirleri açıkladı. Yerlikaya toplam sekiz milyon ücretsiz maskenin teslim edildiğini söyledi. Yerlikaya, Vefa Sosyal Destek ekiplerinin çalışmaları hakkında da bilgi verdi.
İstanbul genelinde bugüne kadar P T T şubelerimiz beş yüz bin maskeyi evlere teslim etti. Eczanelerimizden yedi buçuk milyon maske vatandaşlarımız tarafından teslim alındı.
Dağıtılan ücretsiz maskelerle ilgili sayıları açıkladı. Vefa Sosyal Destek ekiplerinin çalışmaları hakkında bilgi verdi.
Bugüne kadar üç yüz yirmi altı bin vatandaşımızın çağrısına cevap verdik. üç yüz on bin vatandaşımızın temel ihtiyaçlarını evlerine teslim ettik. on yedi bin hemşehrimizin de bilgi talebini karşıladık.
İstanbul Valisi Ali Yerlikaya kent genelinde koronavirüse karşı alınan tedbirleri açıkladı. Yerlikaya sağlık çalışanlarına yapılan destekleri anlattı.
Sağlık çalışanlarımızın konaklaması için otel, misafirhane, sosyal tesis ve yurtlarda beş bin yedi yüz yirmi odayı onların hizmetine sunduk.
Hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması da Vali Yerlikaya'nın gündemindeydi. Kısıtlamanın amaçlarından bahsetti. Evde kal çağrısını yineledi.
Yasak sizi, bizi, ülkemizi, milletimizi korumak için uygulanıyor. Tüm tedbirler salgını kontrol etmek, evde kalma süremizi kısaltmak için. İşi ne kadar sağlam tutarsak o kadar başarılı olacağız. Son olarak evinde kal İstanbul diyorum.
Türkiye.